Artık Haziran ayına girmiş bulunuyoruz. Haziran ayı kripto para tarihi açısından da gerçekten önem taşıyor. Geçmişe doğru baktığımızda aslında Haziran aylarında artık kripto paralarda altcoin'e doğru geçişlerin olduğunu görebiliyoruz. Şu anda bence altcoin'lere olan hype'ın en düşük olduğu zamanlardan bir tanesindeyiz. Zaten ben birkaç haftadır bu döngüde olduğumuzu biliyorum. Altcoin'lere olan hype'ın en düşük olduğu dönem demek bence altcoin marketinde en güzel noktalara ulaşabilecek altcoin'leri almak için güzel fırsatların olduğu dönem demek bana kalırsa. Mesela burada aldığımız altcoin'leri Temmuz, Ağustos gibi elimizden bir miktar çıkartabiliriz. Çünkü o zaman buradaki grafiğe baktığımızda altcoin hype'ı yükseliyor gibi gözüküyor. Tekrardan altcoin hype'ı düştüğümüzde altcoin'leri toplamaya devam edebiliriz. Bu zaten trading'e giren bir şey. Trading başlı başına kendi başına risk taşıyan bir unsurdur. Bu yüzden herhangi bir işlem yapmadan önce kesinlikle doğru araştırmaları da yaptığınızdan emin olmalısınız. Ancak altcoin'ler için döngüleri tamamen olmasa da %50'sini doğru tahmin etseniz bile kesinlikle sadece elinizde Bitcoin hatta dolar tutmaktan daha fazla para kazanacağınızdan eminim. Tabii ki de kimse mükemmel giriş zamanlarını, mükemmel çıkış zamanlarını bilemez. Ancak yine de en azından %50'sini doğru tahmin etmek sizlere gerçekten iyi paralar kazandırabilir. Şimdi burada sizlerle beraber Banter Bubbles grafiklerine baktığımızda şu anda ekranda en yüksek hacme sahip 100 altcoin'in dolar karşısında bugün yaptığı hareketi görebiliyoruz. Fiyat hareketini görebiliyoruz. Tabii ki de dolara karşı birçoğu yeşil bir pozisyonda olsa da buradaki birimimizi dolardan Bitcoin'e doğru çevirirsek bu sefer de gözümüze bir önceki grafik kadar iyi bir görüntü gelmiyor. Şu anda Bitcoin altcoin'lerin çoğundan daha iyi bir performans gösteriyor çünkü. Özellikle buradaki son haftaya baktığımızda bunu daha iyi bir şekilde de görebiliyoruz. Yani şu anda aslında altcoin'lerin yavaş yavaş hareketlenmeye başladığını, dolara karşı değer kazandıklarından görebiliyoruz. Ancak asıl hareketlerini kesinlikle Bitcoin'e karşı daha iyi performans göstermeye başladıklarında yapacaklar. Zaten bence altcoin sezonunun önemi de burada anlaşılıyor. Altcoin sezonunun başladığını buradan anlayabiliriz. Bitcoin ne zaman konsolide olmaya başlar ve altcoin'ler hakimiyeti ele geçirmeye başlarsa böylece altcoin'lerde gerçekten güzel hamleler görebiliriz. Tabii ki de bu altcoin sezonunda doğru altcoin'leri aldığımızdan da emin olmamız gerekiyor. Burada Bitcoin direnci de gerçekten altcoin'ler için önem taşıyor. Bitcoin direncinin de ben zamanla düşüş eğilim göstereceğinden eminim. Zaten bir süredir buradaki %56 direncini kıramaması da bunu bana veren sinyallerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim sizlere. Buradan Total 3 grafiğine de bakmak istiyorum. Total 3 grafiği hakkında kanalımda çok fazla kez de konuşuyorum. Sizler geçmişteki videolarım ve şu anda yayınladığım analizlerim gibi gelecekteki analizlerimde kaçırmamak için aslında kanalıma abone olup çanları açabilirsiniz. Aynı zamanda videolarıma yaptığınız beğeniler ve yorumlar da kanalımı destekliyor. Böylece yeni analiz videoları yüklememde de bana güzel bir motivasyon oluyor. Ben şu anda altcoin'lerin buradaki grafikte bulunduğu yeri aslında 2021 dönemiyle aynı noktada buluyorum.
Burada 2021'de de aslında buradaki direnç seviyesini düzgün bir şekilde kırarak bir destek seviyesi olarak test ederek bir sonraki hamlesinde ise gerçekten fiyat bakımından, altcoin'ler market hacmi bakımından gerçekten çok iyi noktalara gelmişti. Şu anda buradaki destek seviyesi olarak test etme işini de hallettiğimizi söyleyebilirim. Tek olarak altcoin'lerin artık güzel bir hamle yapması kaldı yukarı yönlü. Şimdi sizlerle burada bir hesap yapmak istiyorum. Bir önceki altcoin'lerin market hacminin all time high seviyesiyle ondan önceki all time high seviyesi arasındaki farkı yüzdelik olarak baktığımızda arada %228'lik bir fark olduğunu görebiliyorum. Şimdi buradaki %228'i alarak aslında bir önceki all time high seviyesinden şimdi çıkabileceğimiz seviye arasına koyduğumuzda bizlere yaklaşık olarak 3,5 trilyon doları gösteriyor. Yani altcoin'lerin 3,5 trilyon dolara kadar ulaşabilecek bir market hacmi olduğunu söyleyebilirim sizlere buradaki analizime göre. Ve de burada aslında altcoin'lerin Bitcoin'e karşı yaklaşık olarak 4x yapabileceğini de görebiliyoruz. Bu bence önümüzdeki aylarda gerçekleşebilecek kadar gerçekçi bir hedef. Açıkçası uçuk bir hedef olduğunu düşünmüyorum. Şimdi sizlere bu dönemde topladığım altcoin'lerden bahsetmeden önce bu altcoin'leri çok güzel ve güvenli bir şekilde aynı zamanda kimlik doğrulaması yapmadan spot olarak satın alabileceğiniz bir borsadan bahsetmek istiyorum. BloFin borsasını aşağıda benim altıma kayıt olarak 5000 dolara varan depozit bonuslarından da faydalanabiliyorsunuz. Aynı zamanda borsayı kullanmak için bir kimlik doğrulaması yapmanıza da gerek. Aynı zamanda Apex Pro, BingX ve Bybit borsaları da benim sizlere tavsiye ettiğim borsalardan bazılarıdır. Bu borsalarda da spot işlemlerinizi güvenli bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Bütün sponsorlu bağlantılar aşağıda açıklamada bulabilirsiniz. Aynı zamanda videonun sonunda sizlere CoinGPT ile ilgili gerçekten güzel bir demo göstermek istiyorum. CoinGPT ben ve ekibimin geliştirdiği ChatGPT'nin kripto paralara özel versiyonu olan bir yapay zeka olarak düşünebilirsiniz. Videonun sonunda gerçekten iyi bir güncelleme getirdik. Ondan bahsedeceğim sizlere. Öncelikle benim toplamaya başladığım altcoin'lerle sizlere burada örnekleri vermeye başlıyorum. Near Protocol benim en favori altcoin'lerimden bir tanesi. Uzun bir süredir de topladığımı söyleyebilirim. Şu anda yaklaşık olarak 8,2 milyar dolarlık bir market hacminde bulunuyor. Fiyat bakımından da 7,5 dolarda bulunurken benim ise burada Near için fiyat hedefim 70 dolar seviyelerinde. Yani ben Near'ın burada bulunduğu fiyattan 10x yapabilecek potansiyele sahip bir coin olduğunu düşünüyorum açıkçası. Render'da benim elimde tutmayı sevdiğim altcoin'lerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim sizlere. Şu anda 27. sırada bulunuyor market hacmi olarak. Benim orada ise fiyat beklentim Render'da boğa marketinin en üst tepelerinde 100 dolar seviyelerini aşmış durumda. Yani buradan 10x'lik bir beklenti içerisinde olduğumu düşünüyorum şimdilik. Tabii ki de en favori altcoin'lerinden bir tanesi olan Solana'dan da konuşmak istiyorum. Solana şu anda market hacmi olarak gerçekten çok üst sıralarda bulunuyor. Ve ben boğa marketinde de 10x yapabileceğini düşünmesem de Solana'nın, çünkü geçtiğimiz senelerde zaten gerektiği kadar büyüdü Solana. Ancak şu anda bulunduğu fiyattan yine de 3 ila 5x arasında, hatta 7x yapabilecek bir potansiyeli olduğunu hala düşünüyorum Solana'nın. Bence Solana gerçekten portföylerimizde olması gereken altcoin'lerden bir tanesi. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Bir diğer konuşmak istediğim altcoin'lerden bir tanesi ise Ondo.
Ondo açıkçası gerçekten medyada ben fazla yer bulabildiğini düşündüğüm bir altcoin değil. Ne yazık ki kesinlikle boğa marketinde daha da değerlenecektir diye düşünüyorum bu yüzden. Şu anda yaklaşık olarak 2 milyar dolarlık bir market hacmi bulunuyor. Ondo daha çok gerçek dünya varlıklarıyla ilişkilendirilmiş bir altcoin. Benim Ondo için fiyat beklentim ise 20 ila 50 dolar arasında bulunuyor. Açıkçası 20 dolar bence daha gerçekçi bir hedef. Ondo'nun ulaşabileceği max seviye açısından 20 dolar kesinlikle gerçekçi bir hedef olurdu. Ben Ondo'nun açıkçası iyi seviyelere geleceğini düşünüyorum. Eğer bu videoyu izliyorsanız kripto paralara ve kripto para analizlerine ilginiz olduğunu düşünmemde bir yanlışlık olduğunu düşünmüyorum. CoinGPT'den bahsedeceğim sizlere. CoinGPT bizlere herhangi bir coin'i istediğimiz zamanda otomatik olarak analiz etmemizi sağlayan ChatGPT'nin kripto paralara özel versiyonu olarak düşünebilirsiniz. Bu yapay zeka biz bir Telegram botu olarak geliştirdik ve sizlerin kullanımını ücretsiz bir şekilde sunduk. CoinGPT aşağıda açıklamada bulunan bağlantıyla ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi herhangi bir istediğiniz coin'i istediğiniz zaman diliminde analiz ettirmenizi sağlıyor. Basit bir şekilde /analyze komutu ya da Türkçe bir şekilde kullanmak isterseniz /analiz komutu ile birlikte aşağıda istediğiniz bir kripto paramını analiz ettirebilirsiniz. Örnek vermem gerekirse ben burada /analyze RNDR USDT yazdığımda render token'ı bizlere analiz ediyor otomatik bir şekilde. Bizlere burada otomatik olarak bir analiz yaptığını, bir kar alma noktası ve bir stop loss noktası verdiğini de görebiliyoruz bir saatlik grafik üzerine. Şimdi en havalı özellikten bahsetme sırası geldiğini söyleyebilirim sizlere. Buradan ben Bybit'e geçeceğim çünkü bu özellik sadece Bybit ve BloFin borsalarına çalışıyor şimdilik. Ben Bybit hesabımda burada RNDR'e girdiğimde bu harika özelliği gösteriyorum sizlere. Burada bota geri döndüğümüzde Take Trade Now butonuna bastığımda bot otomatik olarak benim Bybit hesabımda bu RNDR işlemini açıyor benim. Bu botun özellikleri gerçekten çok harika. Burada otomatik olarak aldığı işlemde kar alma noktasını ve stop loss noktasını da ayarladı zaten otomatik bir biçimde. Aynı zamanda Ask GPT özelliğiyle birlikte bu botla aynı ChatGPT ile konuşuyormuşçasına kripto paralar üzerinden sohbet edebiliyorsunuz. Veya burada referral sistemi de bulunuyor. Bu sistemle beraber bu botu sizin linkinizle satın alan her üye üzerinden sizler de bir 10 dolarlık bonus kazanıyorsunuz. Bonus komisyon kazandığınızı söyleyebilirim sizlere. CoinGPT'nin bağlantısı açıklamada bulunuyor. CoinGPT denemek ücretsiz. Bence kesinlikle bir deneyin derim sizlere zaten. Eğer bu video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve bu tarz videoların devamını da görmek istiyorsanız kanalıma abone olup çanları açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Down below, it's free to use. CoinGPT, analyze any coin in real time. I'll link a video up there as well, which has some more information. Let me know in the comments if you enjoyed today's video, also what you think of CoinGPT. Share it with a friend, like the video, have the bell turned on for future videos, and I will see you on the next one very soon. Take care. Bye-bye.